Herkese merhaba. Yine süper bir video ile sizlerleyiz. Teşkilatın yeni bölümünde neler olacak? Korkut ve Teşkilat karşı karşıya geldikten sonra neler yaşanacak? Korkut neden böyle bir şey yaptı? 666 ne anlama geliyor? Davut kim ve kaçıncı bölümde diziye dahil olacak? Gölgesiz'in yapacaklarından sonra Bahar'ın başına neler gelecek? Bahar'ı bekleyen tehlikeli olaylar neler?
Teşkilat dizimize kimler katılıyor, kimler ayrılıyor?
Sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda. Videoya geçmeden önce, Teşkilat dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Teşkilat dizimizin uzun yıllar devam etmesini istiyor.
Teşkilat dizimizin merakla beklenen 163.
Bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Fragmana baktığımızda yine bizi merak içinde bırakan olayların yaşandığını görüyoruz. Olayların daha kötü bir noktaya gitmemesi için Korkut deşifre oluyor. Korkut'un deşifre olmasıyla birlikte teşkilat Rutkay'ı alacak. Rutkay'ın yakalanmasıyla bazı taşlar yerine oturacak. Artık Rutkay, Korkut'un teşkilat için çalıştığını ve bilerek yanına sızdırıldığını anlayacak. Korkut'un yeni bölümlerdeki en büyük amacı Davut'a ulaşmak. Yani şirketin başındaki isme ulaşmak olacak. Şirketin yapacakları teşkilatı çok zor durumlara sokacak. Hem Hilal'in hem de Nazlı'nın başına çok kötü olaylar gelecek. Mikrobombalar sayesinde Nazlı ve Hilal'in yaşayacakları dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Şirketin yeni hain planıyla birlikte ilk büyük darbe Nazlı'ya vurulacak. Ardından Hilal'in başına çok kötü bir olay gelecek. Nazlı yaşananlardan sonra bebeğini kaybedecek. Ama Nazlı'ya bir şey olmayacak. Nazlı kesinlikle ölmeyecek ve diziden ayrılmayacak. Bu durum teşkilatı adeta çılgına çevirecek ve şirketi bitirmek için artık çok daha büyük adımlar atılacak. Uzay, bebeğini kaybetmenin verdiği acıyla şirkete büyük saldırılar yapmak isteyecek. Fakat onu durduracak ve koruyacak kişi Altay olacak. Yeni bölümde yine son derece tehlikeli bir olay yaşanacak. Teşkilat mikrobomba olayını çözebilmek için büyük bir mücadele verecek. Bu süreçte Hilal'in başına gelecekler, dizinin tüm dengesini değiştirecek. Hilal'in vücudunda da mikrobomba olduğu ortaya çıkacak ve bu bombayı etkisiz hale getirip Hilal'i kurtarmak için teşkilat zamanla yarışacak. Bu süreçte başta Altay ve Korkut olmak üzere herkesin başına çok zor olaylar gelecek. Altay, Hilal'i kurtarmak için her şeyi göze alacak. Aynı anda Korkut da mikrobomba olayını çözmek için büyük bir mücadele verecek. Altay ve Korkut'un hamleleriyle mikrobomba olayı çözülecek. Hilal'e de bir şey olmayacak. Teşkilat operasyonu yine başarıyla tamamlayacak. Bu süreçte Rutkay büyük bir darbe alacak ve şirket de aldığı darbelerden sonra yeni bir yol çizecek. Ve yeni bölümlerde Davut sonunda ortaya çıkacak.
Geçtiğimiz analiz videolarımızda bunu defalarca söylemiştik. Hayat'ın Bahar'ı kendi çıkarları için yanına çektiğini belirtmiştik ve bunu son bölümde Rutka ile Hayat'ın karşılaşmasında net bir şekilde gördük. Hayat'ın tek bir amacı var: hedeflerine ulaşmak. Bu uğurda kızını bile gözden çıkarabileceğini Rutka'ya açıkça söyledi. Şimdi kapsülü ve projeyi ele geçirmek için Bahar'ı kullanacak ve Bahar'ı Cevher Başkan'a karşı bir koz olarak sürecek. Yeni bölümlerde Bahar'ın başına gelecek kötü olaylar, dizinin seyrini tamamen değiştirecek. Bahar annesinin aslında ne kadar kötü biri olduğunu anlayacak ama iş işten geçmiş olacak. Korkut ve Cevher Başkan Bahar'ı kurtarmak için büyük bir mücadeleye girecek. İlerleyen bölümlerde Bahar kurtulacak ve yeniden Cevher Başkan ile Korkut'un yanında yer alacak. Artık annesini hayatında istemeyecek. Bu olaylardan sonra Korkut ve Bahar için güzel gelişmeler yaşanacak. Son bölümde Korkut, Hamdi ve Ejder Rusya'ya giderek kızı getirmişti. Orada mücevheri bırakmışlardı. Ancak Ejder gizlice mücevheri alarak tekrar Türkiye'ye getirdi. Türkiye'ye döndükten sonra mücevherleri Suzan'a ve